Arkadaşlar merhabalar. Hamster Kombat'ta değinmek istediğim birkaç konu var. Bunun için sizlere bir video çekiyorum. Öncelikle mine kısmına geldiğimizde special kartlar var arkadaşlar. Special kartlarda son çıkan kartlar süreli kartlar oluyor arkadaşlar. Şurada mesela spor entegrasyonu kartına baktığımızda 14 saat sonra sona erecekmiş. Aynı şekilde Riyadh Masters 2024 kartı da sona erecekmiş 14 saat sonra. Bu kartları 13-14 level yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bir daha yükseltemeyeceksiniz zaten. Ben şu ilk kartlarda mesela yükseltmeleri çok yapamamıştım. Ancak şu son spor entegrasyonu kartında 14 levele kadar yükselttim. Ancak buradan sonrası gerekmiyor herhalde. Ben şu an elimde biraz daha coin tutup lig atlamaya çalışacağım arkadaşlar. 2 milyon zaten saat başı karım var. Grandmaster oldum. Yakında Lord da oluruz umarım. <laughs> Bakalım hayırlısı diyelim. Special kartlarda böyle süreli kartları yükseltmeye çalışın arkadaşlar sizler de. Mesela şurada bir Web 3 kart var. Bunu da 2 milyon basıp yükseltelim. Bu da 138 saat sonra sona erecekmiş. Onun dışında liglere baktığımızda arkadaşlar yeni bir lig eklendi bugün. Creator diye bir lig. Burada 4 kişi var. Bunlar büyük ihtimal uygulamayı yapan kişiler ve buraya da başka insanların çıkacağını düşünmüyorum ben. Telegram üzerinden yazdıkları yazıya göre iyice bakmamızı iyice bakıp incelememizi istemişler. Sizler bir şey bulduysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Special kısmındaki kartları yükseltmeyi unutmayın. Kanalımda günlük şifre ve komboları paylaşmaya çalışıyorum. Dilerseniz abone olup bildirimleri açıp günlük şifre ve kombolara erişebilirsiniz her gün. Hamster Kombat'la alakalı sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.